Sura doğru. Değerli izleyenler yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam e, camilerle alakalı olarak biraz bilgi verebilir misiniz? Şimdi eski camilere bakıyoruz, yeni camilere bakıyoruz, yeni yapılanlara. Arada bazı farklar var. Evet cami cami de etrafı altı üstü e, farklı şu andaki yapılanların. E, mesela adam apartman dairesinde bir yeri mescit yapmış. Cami diyor zaten ona e, apartmanın ortasında altında da üstünde de daireler var filan. Orada cuma namazı kılınıyor güya. Şimdi e, cami içinde konuşmak, camilerin içerisinde alışveriş yapmak, oraya satılacak bir takım şeyler koymak, e, ne bileyim çoluk çocuk için oyun alanları yapmak caminin içine. İşte çocukları alıştırıyoruz güya diyerek ya da Müslümanları buraya gençleri çekmek istiyoruz diyerek orada uygunsuz bir takım e, hareketlerde bulunmak, giyim tarzından tutumda diğer hareketlerine kadar. Yani caminin içerisinde hani biz biliyoruz namaz kılınır, ibadet edilir ama bunun dışında her şey var. Mustafa Bey hatırlayacağım bir iftar programında beraberdik. Evet, yıllar önce... alakalı bir şey söyledik falan. Yıllar önce. Diyanet Vakfı başta olmak üzere 95-100 kişi bizi mahkemeye verdiler diyor. Şimdi e, e, hemen hemen her gün böyle e, zaman zaman internet haber sitelerine bakıyorum falan. Bakıyorum fotoğraflarını okuyor. O camide bakmışım aynı şekilde güreş yaptırıyor. Camiye bakıyorsun çay partisi vermiş. Camiye bakıyorsun ne yapıyor? Voleybol oynuyor. C camiye bakıyorsun vele, voleybol oynuyorlar. Bu bizim hakimiye verenler nerede? Bize böyle toy kuruyorlardı. Vay efendim sen camilere dül attın. Peki bunlar ne yapıyor? Bunlar ne yapıyor? camilerde camilerde ne yapılması gerekir? Sen ne yaptırıyorsun? Buna ses çıkarıyor musun? O zaman arkadaşı iki yüzlüsü münafıksın. Değil mi? Aynen öyle. O zaman sen şov yapışın. Yani maksadın doğruyu susturmak. Doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlar ya. Biz doğru söyledik. Üzerimize yüklendi. Mahkemeyi verdi. Sustururuz dedi. Ama el talimlerini susturamazsın ki arkadaşım. Bak ne yazıyor şimdi? Konuyla ilgili İbn-i Abin'de. Camide bazen geçmek caizdir. Yolu haline getirmek mekruhtur. Özür olursa mekruh olmaz. Camiden geçmeyi bile yazmışlar ya. Yani şuradan tamam şuraya geçmek. Tabii. Camilere necaset sok sokmak mekruhtur. e sen çocukları sokuyorsun. çişi geldi yaptı gitti. Değil mi? Üzerinde necaset bulunan kimse camiye giremez. Fetavadi Fıkhiye diyor ki mescitte necaset gören kimsenin bunu hemen temizlemesi lazımdır. Temizlemeyi özürsüz geciktirse günah olur. Namaz kılınan üzerinde secde yerinde necaset görenin bunu ona bildirmesi lazımdır. Bunu haber vermek, namazı geçecek olanı uyandırmak vacip değil, sünnettir buyuruyor. Camide pazar kırmak, yüksek sesle konuşmak, nutuk söylemek, kavga etmek, silah çekmek, ceza vermek, tahrimen mekruhtur. Haramdır yani. E çocuk top oynuyor. Değil mi? Evet. Tahrimen mekruhtur. Mümini hiciv, aşk, ahlaksız gibi haram şeyler bulunan şiiri okumak tahrimen mekruhtur. Camilerde ilahi ve memlikleri namaz kılanlara mani olmamak şartıyla ara sıra okumak caiz. Her zaman okuyup adet haline getirmek de caiz değildir. Camide bir şey yemek, uyumak mekruhtur. Adam orada masaları koymuşlar. Masaları koymuşlar. Orada neymiş efendim? Kadınları, çocukları camiye alıştırmak için orada çay partisi düzenliyor. Resimleri var. Resimleri var. Misafir olan müstesna. Camiye bir şey yemek uymak mı yapıyor? Misafirse ona izin Yaş verirmiş. günü kutlaması yapıyorlar. Yaş camide. günü kutlaması yapıyorlar, evet. evet, evet. Misafir camiye girerken iftihara e İtikafa niyet etmeli. Önce tahir etmesi çıtırarak namaz kılmalıdır. Sonra yiyebilir ve dünya kelamı konuşabilir. İtikaf eden de yiyebilir, yatabilir. İtikaf sünneti müekked dedi. İkat, itikat terk etmek beş vakit namazın sünnetlerini özürsüz kılmamak gibi olduğu berekada yazılıdır. Cami'de soğan sarımsak gibi fena kokulu şeyleri yiyene, sigara içene mani olmalıdır. Kasapları, balıkçıları, ciğercileri, yağcıları üzerleri pis ise ve pis kokarlarsa ve üzeri pis kokanları ve cemaati dili ile incitenleri camiden çıkarmalıdır. İlaç olarak kokulu şey özür ile veya unutarak yiyen cemaate gelmez, mazur olur. Pis koku insanlara ve meleklere eziyet verir buyuruyor. Camide alışveriş olan her akit sözleşme mekruhtur. Nikah yapmak müstahaptır. O akit hayırcı. İbadet etmeyip camide dünya kelamı ile meşgul olmak tahrimen mekruhtur. Yaş günü kutlamak gibi. Ateş odunu yiyip bitirdiği gibi camide dünya kelamı konuşmak mı insanın sevaplarını giderir. İbadetten sonra mubah olan şeyleri hafif sesle konuşmak caizdir. İslamiyetin beğenmediği şeyleri konuşmak her zaman caiz değildir. O caiz değildir. Ya tahrimen mekruhtur veyahut da haramdır. Cami içinde tütün içmek, soğan sarımsak yemek haramdır diye de açıkça en kitaplarda. Dolayısıyla den e, gelişte bir şey dediniz camiler ibadet yapmak için yapılır. Tabi ibadet yapmak için yapılmıştır. Bu e, Kabe harame dediğimiz orada da böyledir. Orada da böyledir. E, şimdi Umre'ye gidiyor, Hacca gidiyor falan. Oradaki ve habilen yaptığı hareketleri doğru zannediyor. Adam Musaf'ı, Musaf'ı çok özür dilerim Musaf böyle e, bağdaş kurmuş, ayaklarını şey yapmış, onun arasına koyuyor. Öyle Belden okuyor. aşağı. Öyle okuyor yani. Öyle, Öyle. okuyor. O ikisi gelince de o Mustafa başının altına yastık yapıp yatıyor. Ve buradan giden cahil, tamam mı? Biraz parası olmuş gidiyor. Senin kaçıncı umuran oldu? <gülüyor> <Ya>. <gülüyor> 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 Henüz olmadı. <gülüyor> <gülüyor> Şimdi, bak ya, diyor. onlar diyor, dini dinin sahibi. Din sahibi falan değil, dinsiz adamlar. Din falan yok yani. Ve adamlarda öyle bir kibir var ki mesela doğrusunu söylediğin zaman biz diye ecnebilerden öğrenmeyiz dinimizi. Kendi kafasına göre uydurmuş, uydurmuş söylüyor falan. Ve Vehhabiler mezhepsizden hakim olmuş. Vehabiler ve Vehhabiler ve mezhepsizden hakim olmuş. E, dolayısıyla e, ne Kur'an-ı Kerim'e saygılar var, ne camilere saygılar var. Mesela şeyde bile e, Kabe'ye de saygılar yok. Kabe'nin etrafını yüksek oteller yaptıra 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 Kabe'yi artık normalde göremiyorsun. Daha, dağa çıksan dağda da göremiyorsun. Helikopterle yukarı çıkacaksın öyle görürsün. Hakkı'dan o duruma getirdiler. Evet. Osmanlı döneminde Kabe'nin duvarı bu kadarsa, e, yüksekliği Kabe bu kadarsa e, yapılan evlerin yüksekliği burada kalıyor. Aşağıda kalıyor. Yüksek yapan yıkılıyordu. Yıkılıyordu. Onun hem aynı şekilde bir edep böyledir hem de sağlık açısından öyleydi. Şimdi oldular böyle şeye klima çalıştırıyorlar. O klima, çalışan klima içerideki pis havayı evirip çevirip tefkir, döndürüp duruyor. Halbuki Osmanlı dönemindeki o şekilde muhafaza edince gelen hafif bir ezinti, esinti oradaki ağır havayı alıp götürüyordu. Şimdi götürmüyor. Klimayla döndürüp duruyorlar içerisinde. Dolayısıyla efendim camiler ibadet yeridir. Ve dünya kelamının konuşma, allah Teala'nın ve meleklerin laneti onların üzerine olmuş. Sen şimdi bir tek mesela nikah akdi, akit yapılana kadar oradasın. Onun dışında, efendim işte akit yaptık, bir baklava getir veyahut da çay getir. O da orada olmaz. Dışarı çık yap bunu da. Onda dışarıda yap aynı şekilde, o yiyeceklerini. E sen şimdi bırak aynı şekilde dünya kelamı konuşmayı, çay içmeyi, şey yapmayı falan. Oturup orada aynı şekilde laklak lak ediyorsun, gülüyorsun, eğleniyorsun, doğum partisi yapıyorsun, getiriyorsun, pasta kesiyorsun falan. E ondan sonra oraya davet ettiğin çocuğun yaş gününü şey yapıyorsan kadınları çağırıyorsun. Kadın hayızlı haliyle aynı şekilde oraya geliyor. Ha falan oraya ibadet için gelen, Kur'an-ı Kerim oku okumak için gelen hani okuyamıyor da yapamıyor da mani oluyor. Ve demin biraz önce naklettik. Yani bırak aynı şekilde öyle dünya kelamı konuşmayı. Eee camide namaz kılan varsa onlara mani olacak şekilde yüksek sesle vaaz etmek, on sana yüksek sesle konuşmak e, veyahut da başka bir şey yapmak. Kur'an-ı Kerim okumak. Kur'an-ı Kerim okumak. Bunlar da caiz değildir buyuruyor. Bunlar da caiz değildir buyuruyor. Onun için efendim e, fıkıh kitaplarında, ilmihal kitaplarında camilere e, camilerde neler yapılması maddeler halinde bildirilmiş. Nelere dikkat edilmesi lazım o da aynı şekilde e, bildirilmiş. Zamanımızda işte efendim dinini Kur'an'dan öğren dediler. Adam Kur'an'da böyle bir şey yazmaz zaten. Fıkıh kitaplarını okumuyor, ilmihal kitaplarını okumuyor. Ondan sonra da e, camilerde bir bakıyorsun böyle anormal anormal işler oluyor. Cenab-ı Hak sahiresini hidayete esinlemekten Am başka da yapacak bir şeyimiz yok. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerde devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşçakalınız. Namaz, dinin direğidir ve Müslüman ile kâfirin arasındaki farkı bildirir. Namaz, bütün ibadetlerin ve orucun üstü ve eftalidir. Namazda otururken, parmağı ile işaret etmek, muteber rivayette haramdır. Fetva böyledir. Namazın adabı Namazları evvel vaktinde kılmak lazımdır. Lakin, insanlık icabı, acizlik, müstesnaldır Ve kışın yatsının tehiri müstehaptır. Dipnot. Demişler ise de imamı ı Rabbani tecviz etmiyor, izin vermiyor. Namazda her tek bir o rüknü yapmaya layık olmadığını bildirmektedir. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, Her iyilik için on mislinden yedi yüze kadar sevap yazılır. Her kötülükse bir misliyle yazılır. Allah onu affederse hiç yazılmaz. İslam alemi Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine yani İslamiyete tabi olan sımsıkı sarılan ve zahir ve batın bid'atlerden kaçınan ve selef-i salihinin itikadında olan kimsedir. İslam alimi dünyaya düşkün olmaz ve dünyaya düşkün olanlarla birlikte bulunmaz. İslamiyetin bildirdiği iyi işleri yapar. Çalıştıklarının dünyadaki ve ahiretteki karşılığını yalnız Allah'tan bekler. Ondan başka kimseden bir şey beklemez. Kur'an-ı Kerim'i çok okur. Evliyanın kalplerine gelen feyizlerden, marifetlerden nasip almıştır. Her işinde tevbe, inabet, zühd, vera, takva, sabr, kanaat, tevekkül ve rıza yolunu tutar. Onu görenler Allahü Teala'yı hatırlar. Dünya düşünceleri kalbinden kaçar. Çeşdiye yolunun büyükleriyle birlikte bulunan sadık bir kimsede zevk, şevk, hararet, rahatlık, yalnızlık yani dünyaya düşkün olanlardan uzaklaşmak hasıl olur. Kadiri yolunun büyükleriyle beraber bulunmak kalpte safa hasıl eder. Ruhlar ve melekler alemiyle bağlılık hasıl olur geçmiş ve gelecek şeylerden çoğu kendisine bildirilir. Müceddidi yolunun büyükleriyle beraber olan da huzur ve cemiyet ve yadi daş ve dünyaya şuursuzluk ve Allahü Teala'nın cezbeleri hasıl olur. Kalbine, ruhuna birçok şeyler ihsan edilir. İslam alimi müceddidi ise bütün latifelerinde keyfiyetler, haller, Safa ve letafet ve nurlar sırlar hasıl olur. Bu söylediklerimiz hasıl olmazsa sadık olan talip hakiki alime kavuşamadığı için ne kadar ahetse yeridir. İbrahim Gülşeni Hazretleri İbrahim Gülşeni Hazretleri 1426 yılında Azerbaycan'da doğar. Babası Emir Muhammed'tir ki asil bir Türk ailesinin bir ferdidir. İbrahim Gülşen'i daha küçükken babasını kaybetmenin acısını yaşar. Onun elinden tutan amcası Ali Efendi'dir. Herkesi kendisine hayran bırakan bir zeka ve kabiliyete sahiptir o. Bunu pek iyi bilen amcası böyle bir cevherin ilim yolunda olması gerektiğini düşünür ve onu gönülleri Allah aşkı, dimaları, din, dünya ilimleriyle dolu alimlere teslim eder. Geçen yıllar onun bilhassa tefsir, fıkıh ve hadis ilimlerinde pek mahir bir alim olmasıyla neticelenir. Sonra çıkar yola. Zamanın irfan merkezi, arifler diyarı, Evliyalar menba Semerkand'a gitmek üzere. Takdir-i ilahi Tebriz'de Mevlana Hasan'la görüşür ve orada kalarak zamanın sultanı Uzun Hasan'la çalışmaya başlar. Bu arada büyüklerin sohbetlerine devam ederek büyük derecelere kavuşur. Bir zaman sonra bir medresede ilim öğretmeye başlar ki bu onun asıl fıtratında olan hakiki arzusundan başka bir şey değildir. Onun yüzündeki tebessüm ve yumuşaklık ve Cenab-ı Hakk'ın yarattıklarını olan merhamet, izinde olduğu Resulullah'ın sünneti üzredir. Öyle ki, huzuruna gelen gayrimüslimler bile hayran kalıp onun bu haline muhabbet duymaya başlayınca, Cenab-ı Hak onlara bu muhabbetleri sebebiyle hidayet nasip eder. Sebepler aleminde ise hidayetlerine vesile olan İbrahim Gülşeni Hazretleridir elbet. Tebriz'de Sultan Uzun Hasan'dan sonra yerine geçen oğlu da pek bir hürmet eder büyük veliye. Hatta ilim yayması için ona bir zaviye bile yaptırır. Ne var ki eshab-ı kiram düşmanı Safeviler alçakça bir ittifakla ateşe tapanlar yani mecusilerle birleşerek işgal ederler Tebriz'i. Güzelim kenti yıkmakla kalmaz. Çoluk, çocuk, kadın demeden kılıçtan geçirirler müminleri. İbrahim Gülşen'i hazretlerini ortadan kaldırıp ehli sünnete zarar vermek istemeleriyle birlikte bu hak dostunu zincirlere vurur, büyük işkenceler yaparlar. O, Takdiri ilahiye razı bir şekilde öylesine bir büyüklük sergiler ki yine bir duasıyla perişan olup iki cihanda rezil olabilecek insanlara hidayetleri için dualar eder. Bu arada Cenab-ı Hakk'ın yardımı yetişir. Başına dikilen bir nöbetçi ona bir at getirir ve gitmesini ister. İbrahim Gülşeni Hazretleri de öğretmekle mecbur ve yaymakla memur olduğu ehli sünnet itikadını yayma görevini sürdürmek üzere Diyarbakır'a hicret etmek zorunda kalır. Bir müddet sonra da Mısır'a gider, oğlu ve yakın talebeleriyle. Mısır'da kısa bir sürede ünü yayılır dört bir yana. Medresesi dolar dolar taşar, vaazları kalpleri işler, bakışları şifa olur hasta kalpleri. Bu arada önce Sultan Gavri, sonra Sultan Tomambay, İbrahim Gülşen'i tarafından İslamiyet'in koruyucusu, adaletin bekçisi Osmanlı İmparatorluğu'yla savaşa girmemeleri konusunda onları ısrarla uyarır. Fakat bu iki hükümdar büyük evliyayı dinlemeyip devleti Aliye ile savaşa tutuşur ve tabii ki yenilirler. Sultan Selim Han Mısır'ı fethettiğinde İbrahim Gülşeni Hazretlerine pek bir hürmet gösterir. O da Cihan Sultanı'nı pek güzel beyitlerle karşılar. Hatta "Gönlümün Sultanı" ifadesiyle sevgisini arz eder. Bir süre İbrahim Paşa Camii'nde vaaz verdikten sonra tekrar döner Mısır'a ve orada da bir müddet kaldıktan sonra 1534 yılında vefat eder. Ömrü Allah'a hakiki kulluk, onun dinine hizmet ve yarattıklarına merhametle geçen İbrahim Gülşeni Hazretleri buyurdular ki, Sadaka belayı giderir, ömrü uzatır. Kin tutarak, öfkelenerek bir Müslümana zarar vermeye kalkmak, hatta uğradığı bir zarara sevinmek caiz değildir. Berika ve Hadika'da, dil afetlerinde ve Mecmaül Enhür'de diyor ki, erkek veya kadın bir Müslüman alimlerin söz birliğiyle küfre sebep olacağını bildirdikleri bir sözün veya işin küfre sebep olduğunu bilerek amden yani tehdit edilmeden istekle veya başkalarını güldürmek için söyler yaparsa manasını düşünmese dahi imanı gider mürtet olur. Buna küfrü inadi denir. Eğer bunun küfre sebep olduğunu bilmeyip amden söyler yaparsa yine mürtet olur. Buna küfrü cehli denir. Çünkü her Müslümanın bilmesi lazım olan şeyleri öğrenmesi farzdır. Bilmemesi özür değil, büyük günahtır. Küfrü inadi ve küfrü cehli ile mürtet olanın nikahı bozulur. Zevcesinden vekalet alarak iki şahit yanında veya camide cemaat ile tecdid-i nikah yapması lazım olur. İkiden fazla tecdit için hulle lazım olmaz. Küfre sebep olan sözü hata ederek yani amden olmayıp yanılarak veya tevilli olarak veya ikrah, tehdit edilerek söylerse mürtet olmaz ve nikahı bozulmaz. Küfre sebep olması, alimler arasında ihtilaflı olan bir sözü amden söyleyen mürtet olmaz ise de bunun tövbe ve istiğfar etmesi ve tecdidi nikah yapması ihtiyatlı olur. Cami'lere giden Müslüman'ın küfrü inadi ve küfrü cehli ile mürtet olması düşünülemez. Yalnız bu son şekilde mürtet olması düşünülebileceğinden imam efendiler cemaate tecdidi iman duasını yani Allahümme inni uridu en yujaddida'l imane ve nikaha tecdiden bi kavli la ilahe illallah Muhammedur Resulullah okutarak tevbe ve tecdidi nikah yapılıyor. Böylece La ilahe illallah diyerek tecdid-i iman yapınız, hadis-i şerifindeki emri yapılmış olmaktadır. Her zaman, her zevce, zevcine, aramızdaki nikahı tecdid etmek için seni vekil ettim demeli, zevci de bu vekaleti kabul ettim demeli. İmam efendi, her cuma namazında duadan sonra tecdid-i iman duasını okumalı, cemaatte beraber söylemelidir. Hepsinin imanları ve nikahları tazelenmiş olur.